Merhabalar, bugün sizinle birlikte Halil İnalcık Hoca'nın, rahmetli İnalcık Hoca'nın Devlet-i Aliyye serisinden bahsetmek istiyorum. Çok heyecanlandığım bir video, çok heyecanlandığım bir hoca, çok heyecanlandığım kitaplar. O yüzden oldukça sabırsızım. Fazla zaman kaybetmeden başlamak istiyorum. Öncelikle şunu söyleyebilirim ki Osmanlı tarihi hepimizin bildiği üzere Türk tarihinin üzerinde en çok çalışılan, üzerinde en fazla kafa yorulmuş ve en fazla araştırmalara konu olmuş dönemi. Bunda pek çok neden etkili. Bir, devletin çok çok uzun süre 600 yıldan fazla ayakta durması. İkincisi, Osmanlıların klasik dönemden itibaren kendi tarihlerini yazmaya başlaması, olayları, yaşantılarını yazmaya başlaması ve bununla birlikte de bulabileceğimiz kaynak sayısının fazlalığı. Diğer yandan da dünyada hükmettiği topraklar baz alındığında, günümüze etkileri baz alındığında çok muazzam bir yapıyla karşı karşıya kalıyoruz. Şimdi Osmanlı tarihinin son dönemlerinde 20. yüzyılda Ahmet Cevdet Paşa'nın tarihi gibi belli başlı tarih kitapları yazılmaya çalışıldı. Ama bunlar yeterince kapsamlı değildi. Sadece kendi dönemlerini biraz öncesini anlatan eserlerdi. Cumhuriyet tarihiyle birlikte günümüz tarih standardının, tarih anlatısının standartlarının oluşturulmaya başlanmasıyla birlikte Osmanlı tarihi çalışmaları artmaya başladı. 20. yüzyıl özelinde konuşursak, yani 1900'lü yıllar Türk tarihçiliği açısından konuşursak, Osmanlı tarihi üzerinde iki tane büyük hocamız var. Bunlardan bir tanesi belki de tüm dünyaya Osmanlı tarihini tanıtan, tanıtmak tam doğru bir kelime olmayabilir ama doğru anlamda tanıtan Halil İnalcık hocamız. Diğer yandan da Uzun Çarşılı, İsmail Hakkı Uzun Çarşılı hocamız var. Onun da Büyük Osmanlı Tarihi serisi Türk Tarih Kurumu yayınlarında var. Tam sayı cildini hatırlamıyorum ama 7-8 kitaba kadar çıkması lazım. Bu iki büyük üstadımız Osmanlı tarihinde okuyabileceğimiz ana kaynakları oluşturuyor. Halil İnalcık'ın hep Osmanlı bütün bir Osmanlı tarihi olmadığı söylenir. Parça parça konu konu araştırdığı için bütün başından sonuna bir Osmanlı tarihi yazmadığı söylenebilir. Buna en yakınını İş Bankası Kültür Yayınları Devlet-i Aliyye serisini ile ortaya çıkarmaya çalıştı. 5 ciltlik bir seri bu. 5. kitabı daha yeni, birkaç önce çıktı. Ama ben Osmanlı tarihini öğrenmek istiyorum. Bu konuda toplumsal oradan buradan vardır ya Osmanlı tarihinde. Ya sen bilmiyorsun onu, bırak ben bir hoca dinledim diyen tipler vardır. Bir şey bilmeden birkaç sayfa kitap okuyup birkaç tane video izleyip Osmanlı tarihi üzerinde ahkam kesmeye çalışanlar vardır.
Bu durumda siz eğer akademik düzeyde bir bilgi veya akademik düzeye yakın düzeyde bir bilgi sahibi olmak istiyorsanız başucu kitaplarınızdan birileri Halil İnalcık Hoca'nın Devlet-i Aliyye serisi olması gerekir. Ben lise yıllarımın başında tarihçi olmaya karar veriyorum dediğim andan itibaren Osmanlı tarihi çalışarak başladım. Osmanlı tarihi okumaları yaparak başladım. Elbette ki bu ilk okumalarım biraz daha akademik tarihçilerden çok popüler Osmanlı tarihi yazımı yapan insanların kitaplarıydı. Daha sonra ilk okuduğum kitap Carolina Finkel'ın Rüyadan İmparatorluğa Osmanlı kitabı oldu. Avusturyalı bir tarihçi olması, Osmanlı tarihi üzerinde geniş bilgi sahibi olması ve büyük araştırmalar yapması önemliydi. Çok kafamdaki boşlukları doldurmuştum. Ve ondan sonra lise yıllarımın ortalarından itibaren Halil Hoca'nın Devlet-i Aliyye serisini okumaya başladım. Bu çok uzun soluklu bir okumaydı ve tamamen hepsini, içindeki bilgileri özümsemeye çalışarak okuduğum için uzun yıllara dayandı benim bu okumalarım. Kitaplara gelecek olursak, Devlet-i Aliyye 1. Cilt. Alt başlığı siyasal, kurumsal ve ekonomik gelişim. Osmanlı İmparatorluğu üzerine araştırmalar 1. Bu klasik dönem. 1302-1606. Siyasi tarihi anlatır. Osmanlı'nın 1302'den 1606'ya kadarki siyasi tarihini anlatır. Biliyorsunuz Halil Hoca'nın Classical Age, yani klasik dönemi İngilizce yayınlandı. Hatta o da Yapı Kredi yayınlarından çıkmıştı. Bu. Halil Hoca'nın klasik çağı budur. 1300-1600. Ama burada bir kültür tarihi anlatısı ön plandadır. Ama Devleti Aliye'de ise siyasi tarih anlatısı var. Halil Hoca'nın eserleri neden bu kadar çok önemli? Halil Hoca'yı okumak neden bu kadar önemli? Biliyorsunuz Halil Hoca ömrünü Osmanlı Türkçesi eserleri günümüz Türkçesine çevirmekle, İngilizceye çevirmekle geçti hocanın ömrü. Ve hocaya bir soru soruyorlar. Tabii vardır ya hep böyle tarih, Osmanlı tarihçisi bulduğumuz zaman efsane efsane sorular sorarız. İşte şu öldü mü? Padişahın 30 tane çocuğu varmış. O 20 tane çocuğunu öldürmüş. O işte ne bileyim sarayda eşcinseller varmış. Orada bunlar varmış. Burada bunlar varmış gibi mitolojik sorularımız vardır. Halil Hoca'nın cevapları hep evet ben bunu bir tahrir defterinde gördüm. Vardı, evet bu var. Ama ben bunu hiçbir kayıtta görmedim. Bu yok. Ben bunu bu kayıtta gördüm. Evet doğru. Ben bunu bu kayıtta görmedim. Yoktu. Yani tam bir arşiv tarihçisidir. Türkiye'de gelmiş geçmiş en büyük arşiv tarihçisidir.
Varsayımlar üzerinde hareket etmekle pek zaman kaybetmez. Olabilir, olabilir mi, olabilmez mi ihtimalleri üzerinde pek kafa yormaz. Arşiv tarihçisidir. Çünkü bu adamlar klasik dönemden itibaren her türlü ekonomik, toplumsal, idari, hukuki, adli, siyasi olayları kayda geçirmişler. Ben bu kayıtları okudum diyor. Varsa vardır, yoksa yoktur. Yani öyle ihtimaller üzerine ben olacağını pek zannetmiyorum ama olabilir. Olsa da olmayabilir gibi böyle bazı tarihçilerin yaptığı yorumlamalara girmez. Arşiv tarihçiliğinin vücut bulmuş halidir. Ömrü hayatını Osmanlı Türkçesi yazmalı eserlerini günümüz Türkçesine çevirmekle geçmiştir. O yüzden büyük bir tarihçidir. İlber Hoca da Halil Hoca ekolünden gider. O da bunu destekler. İlber Hoca'ya da sorulduğu zaman o da genellikle kayıtlar üzerinden konuşur. Çünkü başka türlü konuşmak boştur, hikayedir. Anca hikaye anlatmak olur. Devlet-i Aliyye 1. ciltte de genel hatlarıyla zaten Aşık Paşazade tarihinden alınıyor. Osmanlı tarihinin ilk dönemleri hep Aşık Paşazade'den alınıyor. Çünkü başka kaynak yok. Tüm kaynaklar onun etrafında şekilleniyor. Tabii Osmanlı'nın kuruluş dönemiyle ilgili belli başlı soru işaretleri var. Bu konuda Paul Wittek de çalışma yaptı. Halil Hoca'nın da görüşleri var. 1299, 1300, 1302 yıllarının kuruluşu var. İşte Osmanlı Devleti hangi yılda kuruldu? Kuruluş yeri neresiydi? Bilecik mi? Yalova mı? Bu tarz durumlarda çok tartışmalar var. Halil Hoca kitabın alt başlığında da görebileceğiniz üzere Osmanlı tarihinin kuruluşunu 1302 Koyunhisar Savaşı alır. Koyunhisar Savaşı'ydı. Yanlış hatırlamıyorum umarım. Yanlış hatırlıyorsam söyleyeyim. 1302 Koyunhisar Savaşı ile alır. 1299 görüşü de ülkemizde yıllarca kabul gördü. Bazı kaynaklarda 1299 olarak verildi. 1300 diyen var. Halil Hoca burada 1302'yi kabul ediyor. Ben bu konunun pek önemli olduğunu düşünmüyorum. Devletlerin kuruluş tarihinin çok da önemli olduğunu düşünmüyorum. Aynısı bizim Türkiye Selçuklular için de geçerli. 1075'ten başlarız, 1086'ya kadar kuruluş tarihi şeyleri verilir, iddiaları verilir. Ben bunun pek o kadar da önemli olduğunu düşünmüyorum. İkinci cildimiz Devlet-i Aliye'nin Tagayyür ve Fesat, Bozuluş ve Kargaşa dönemi. Tagayyür, bozuluş, fesat, kargaşa.
Burada da belirtildiği üzere 1603-1656 yıllarındaki, aslında yıl olarak baktığınızda sadece 50 yıllık bir dönemi kapsayan ama hacim olarak baktığınız zaman birinci ciltten daha hacimli bir kitapla karşı karşıya kalıyoruz. Neden? Çünkü bu dönemden itibaren Osmanlı tarih yazımı artıyor. Daha fazla bilgiyle karşılaşılıyor, daha fazla olayla karşılaşıyor. Osmanlı'nın sefer dünyasından çok iç dünyasındaki yaşadığı kargaşalar daha çok ön plana çıkıyor. Ve bu da onların daha çok kayda alınmasını gerektiriyor. Ve bu da klasik dönemden sonraki eserlerin daha hacimli olmasını sağlıyor. Bu dönemde 1606 işte Sultanahmet döneminden itibaren Genç Osman, Murat dönemleri, bu dönemde yaşanan isyanlar, fetihler hepsi detaylı şekilde anlatılıyor. Fazla üzerinde durmayacağım. Üçüncü cildimiz Osmanlı İmparatorluğu üzerine araştırmalar 3, Köprülüler Devri. Benim bu seriyi okurken en çok bilgi edindiğim kitap 3. kitap olmuştu. Çünkü klasik dönemle ilgili farklı farklı kaynaklarımız var. Pek çok yerden okuyup öğrenebileceğimiz. Bu 17. yüzyıl, 1600'lü yıllarla ilgili de pek çok fazla kaynak bulabiliriz. Ama benim şahsen en az bilgi edindiğim konu 19. yüzyılın başları, 18. yüzyılın sonlarıydı. Viyana kuşatması ile ilgili zamanında çok fazla araştırmalar yapmıştım. Bu kitapta da inanılmaz bilgiler vardı ve bu kitap benim o döneme ilgi duymamın altyapısını hazırlamıştı. Bu dönem Köprülüler devri üzerinde ön plana durulsa da sadece köprüler anlatılmıyor tabii ki de. Köprülülerin iktidarı geçişinden Köprülü iktidarının sonları, Merzifonlu'nun 2. Viyana kuşatmasına giden süreçte ardından Padişahımız 4. Mehmet'in tahttan indirilmesi, 2. Süleyman'ın tahta geçirilişi, hepsi en detaylı şekilde Osmanlı-Kırım ilişkileri, Girayhan'la Osmanlı arasındaki ilişkiler, kargaşalar, Viyana kuşatmasında Kırım Hanı'nın neden yardım etmek istememesi gibi konular üzerinde okuyabileceğiniz temel kaynaklardan bir tanesi. İkinci Viyana kuşatması ile ilgili inanılmaz ayrıntılar var. Bizim Merzifonlu'nun Budin valisiyle tartışıp Viyana kuşatılmadan önce etrafındaki kalelerin alınıp alınılmaması üzerine yaşanılan tartışmalar, sefer esnasında yapılan yanlışlıklar ve kuşatma esnasında yapılan yanlışlıklar hakkında inanılmaz derecede bilgiyi içeriyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Zaten bu bir seri, tek tek okumanın Dördüncü kitabımız, gittikçe hacimleşiyoruz. Ayanlar, Tanzimat ve Meşrutiyet. Osmanlı'nın 19. yüzyılına girmemizle birlikte belki de Osmanlı tarihinin üzerine en çok araştırılma yapılmış, en çok tartışılmış, en çok eserler çıkmış dönemine giriyoruz. Çünkü biliyorsunuz her öğrencinin lise yıllarından, üniversite yıllarında izlediği, tarih derslerinde izlediği bir kronoloji vardır. Tanzimat'la başlar. İkinci Tanzimat, Meşrutiyet, ardından Birinci Dünya Savaşı'na kadar giren süreç, Balkan Savaşları, Uşi Antlaşması ve ardından Kurtuluş Savaşı'na kadar giden süreç. Fix'tir bu. Lise yıllarındaki tarih derslerinde böyle anlatılır. Üniversitede Cumhuriyet Tarihi derslerinizde, en uzun yüzyıl Osmanlı İmparatorluğu derslerinizde hep aynı kronoloji takip edilir. Burada siyasi anlatıdan çok kültürel, genel anlamıyla, genel adlı kültürel tarihi üzerine dayanılır. Meşrutiyet, Tanzimat ve Ayanlar. Bunlar Osmanlı tarihinin üzerine onlarca, yüzlerce cilt kitap yazılmış konularıdır. Yine fazla içeriğine, detaylarına girmeyeceğim. En iyi okumayı Halil Hoca'nın eserinden yapabilirsiniz. Bu kitabı da okumam oldukça uzun sürmüştü. Beşinci cildimiz daha geçenlerde çıktı. Kitabın temizliğinden anlayacağınız üzere daha henüz okuyamadım. Ama üzerinde biraz bakındım. Kitap yarı İngilizce yarı Türkçe. İngilizceleri katmaları biraz enteresan olmuş İngilizcelerini. Ama kitap içerisinde şöyle bir dipnot da verilmiş. Bu kitap içerisinde verilen İngilizce dipnotların pek çoğu bundan önceki Devlet-i Aliyye serilerinde Türkçe olan yerlerin İngilizce kısmı. Yani buradaki İngilizce bilgilerin pek çoğu bu dört kitapta var zaten. O yüzden pek bir şey kaybedilmeyecek. Biliyorsunuz Halil Hoca arşiv tarihçisi olduğu için bu Osmanlı'nın en ufak kayıtlarına kadar pek çok kayıtlarına hakim. Mesela burada Halil Hoca'nın Osmanlı ekonomisi üzerine yaptığı araştırmalar 1300-1600 ekonomik ve sosyal tarihi. Burada mesela Osmanlı tarihinde baharat fiyatlarından, baharatın ülkeye geliş çıkışı, vergileri, kaç kuruş kazanılıyor, kaç kuruş masraf ediliyor. Buna kadar her türlü bilgi içeriyor. Çünkü neden? Kayıtlarda mevcut. Bu kitap da öyle. Osmanlı'nın kültür tarihine girdiğiniz andan itibaren yazacağınız kitapların boyutları bitmez. Çünkü çok fazla konu var. Daha çalışılmamış çok fazla konu var. Daha incelenecek çok fazla konu var. İncelenmiş bir dünya konu var. Ve o dünyanın da en büyük kısmını zaten Halil Hoca oluşturuyor.
Genel anlamıyla 5. cildi tam okumadığım için verebileceğim bilgiler bu düzeyde. Videomun sonlarına doğru gelirken size tek tavsiye edebileceğim şey şu olabilir. Osmanlı tarihi okuması yapacaksanız, Osmanlı tarihi üzerinde konuşmak istiyorsanız, birileriyle tartışmak istiyorsanız, konuşabilecek bilgi düzeyine girmek istiyorsanız okuyabileceğiniz temel eserler bunlardır. Çünkü Halil Hoca'nın Osmanlı tarihinde sizi farklı yanlış düşüncelere götürebilecek efsaneler, mitler, garip garip enteresan hikayeler olmaz. Gerçek arşiv bilgisi vardır. Gerçek analitik düşünceyle yapılmış analizler vardır. Çok mu karışık oldu? Realistik, akılcı tarihçilik ön plandadır. Anlatmak istediğim budur. Ve bu Halil Hoca'nın bu rasyonel tarihçiliği pek çok çakma vatansever Osmanlıcı tayfa tarafından vatan haini, işte Osmanlı tarihine en büyük ihaneti yapmış insan gibi böyle çirkin yakıştırmaları da yapılmasına sebep olmuştur. Videomu bitiriyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.